Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu akşam aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin bizim için duygusu, düşüncesi, eylemini en doğru cevaplarla aktarmaya niyet ediyorum. Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda geri getirme, bağlama, aşık etme, kurtulma, nazar, kurşun döktürme gibi işlemlerde isterseniz her türlü işlem için de D M'den ulaşabilirsiniz. Şu anın enerjisiyle aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler ne durumda? Kader çarkı, kadersel bir döngü içerisinde bu kişiler. Acaba neyle alakalı? Değnek prensi, değnek altılısı, kılıç ikilisi, değnek ası, kupa altılısı, güç kartı ve büyücü. Arkadaşlar kendi alanlarında iki arada bir derede kalan, burnunun ucunu göremeyen, aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin maddi sıkıntıları bayağı ağır bir görünüyor. Ve bununla ilgili güçlenmek istedikleri, para kazanmak istedikleri, yeni iş anlaşmaları yapmak istedikleri ya da yeni bir işten bahsediyor burada. Ve kendi alanlarında kan bağı olan insanlarla biraz sıkıntı yaşadıkları, anlaşmazlık yaşadıkları bir enerji. Fakat burada zafer kazanacağım, bu durumları şifalandıracağım ve güce geleceğim diyen bu kişiler, evet güce gelecekler mi? Gelecekler. Geçmişten birisine dönme istekleri içerisindeler. Kupa altılısıyla ruh eşi bağlantısı olan ve birli bir vadede dönme düşüncesi içerisinde olan bu kişiler, bakalım niyetlerinde ne varmış? Bunlar düşünceleri. Niyetlerinde değnek dörtlüsü, yeni bir başlangıç, aziz, asılan adam, Ve kılıç kraliçesi. Şimdi ona sinirli olan bir e, dişil ya da eril enerji. Kılıç kraliçesi ya da kılıç kralından bahsediyor. Sırtını dönen birisinden, yani sizden bahsediyor. Sizinle alakalı bir çözüm arayışı içerisinde olan, asılan adam modunda ne yapacağını kestiremeyen, e, zihinde bir e, şifalanma, bu durumu şifalandırma, bir araya gelme, aynı çatı altında bir görüşme yapma enerjisi içerisinde. Maddiyatla ilgili bu kişiler yükselişe geçiyorlar. Beşli bir vadede maddiyatla ilgili şifa, yükseliş söz konusu. Yeni anlaşmalardan bahsediyor. Fakat şu anın enerjisiyle kızgın ve kıskançlık enerjisinde olan, git gel akıllı olan, yani şu anda duygularını tartamayan birisinden bahsediyoruz. Ve sizinle alakalı eli kolu bağlı. Engellemiş olabilirsiniz, o sizi engellemiş olabilir. Hani bu yapmış olduğu engelleme durumuyla ilgili dönüş yapamayacağını düşünen, hani hmm, egosuna yenilen bu kişiler sizden bir eylem bekliyor olabilirler ama siz tarafında da hayır dediğiniz, kestirip attığınız enerjiler var. Sizde de hani onu ıslah etme, kediye çevirme gibi bir durum söz konusu, düşünce söz konusu. Peki yakın gelecekte kolektifime, bu kolektifime bu kişiler eylemde bulunacaklar mı? Ölüm kartı, bitti dediğiniz olay. Tekrar bir başlangıç, bitmemiş. Özgürleşme. Bu kişiler bulundukları yerde özgürleşme enerjisi içerisindeler. Bir takım durumları, olayları bitirdikten sonra size özgür bir şekilde eyleme geçecekleri ve birli vade zeytin dalı uzatıp aranızdaki durumu şifalandıracakları bir enerji. Arkadaşlar, bu kişiler de siz de uykusuz geceler yaşadığınız, hani gelsin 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 aklınızda fikrinizde bu kişiler var. Hani doğruyu söylemek gerekirse. Ama bu huzursuzluk konusu karşı tarafta da var. Bunu bilmenizi isterim. Ve size ani bir eylem, hani tam uyuyamadığınız, beklediğiniz, özlediğiniz, hani teninin kokusunu özledim bir sarılsam dediğiniz, tam böyle bir enerji içerisindeyken bir anda size gelecek olan bir eylem var oradan.
Sizin için emek vermek istiyor. Sizin için yeni bir yapılandırmaya gitmek istiyor. Evet. Ve aşıklar kartı arkadaşlar. Değnek kraliçesi, tılsım sekizlisi ve aşıklar kartı. Bakın. Aranızda ne geçerse geçsin. Çok büyük olaylar da yaşamış olabilirsiniz. Uzun zamandır görüşemiyor olabilirsiniz. Baya baya geçmişte kalan birisi de olabilir. Dün ayrılmış da olabilirsiniz. Ama sistem diyor ki birli bir vadede bu kişi eyleme geçecek. Tutkulu bir birleşme yaşanacak. Özlem var, tutku var, aşk var ve ilahinin sizi bir araya getireceği bir enerji görünüyor burada. Birli vade dediği için ben yine bir gün için aldım, kabul ettim. Hiç gerek yok bir hafta, bir ay demeyeceğim ben size. Çünkü hemen hemen her gün açılım yapıyoruz. Bir gün için alın, kabul edin. Yorumlara da yazın. Kodlayalım. Size ben şunu söyleyeyim. Bu kişiler bulunduğu yerde birilerine knockout, bitiş, uzaklaşma. Sevgilisi olabilir bu kişi, ailesinden birisi olabilir, sizin ilişkinize köstek olan birisi olabilir. Ama bu durumu toparlamak için oraya son verecek. Emin olun. Aklınızdaki kişinin hayatında kim varsa size engel olan, engel faktörü de, faktöründe bulunan durumlar bitiyor. Ve aşıklar kartıyla da yeni bir birleşme, bir araya gelme, yapılanma. Peki, sizi takip ediyor mu bu kişiler? Çok aşık. Uzaktan izliyor. Ha. Üçüncü kişilerle alakalı aklı çok karışmış. Orada çıkış noktası arıyor. Ama o çıkış noktasını bulacak mı? Bulacak. Şifalanma yaşanacak mı? Aradaki üçüncü kişi her kimse biter arkadaşlar. Çünkü duyguları size karşı çok yoğun. Ve sizinle ilgili mücadeleye girecekleri, savaşa girecekleri, sizi tekrar kazanmak için bir takım illegal hareketlerde bulunacakları durum var. Size net somut tekliflerle geliyorlar. Yaşamış olduğunuz karmanın sonuna gelmişsiniz. Sonuç kutlamayla sonuçlanacak. Size bir iletişim söz konusu yirmi dört saat içerisinde. Barışacaklar mı?
Geliyor ama bir süre daha beklemeniz lazım. Şu anda gelse de sizin istediğinizi size veremeyecek olan bu kişiler ilerleyen zamanlarda net gelecekler. Şimdilik aldım, kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.